Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Yarım saate yakındır iki dumanlımız ve bir tane de kulamız uçuyor. Dumanlı kendi yavrumuz. Diğer benekli dumanlı yine kendi yavrumuz. Yalnız kula bizim değil arkadaşlar. Bizde çıkma değil. Onları uçuruyoruz. Yeni yeni başladılar. Tek tek çevirmeye yukarıda oyun yapmaya başladılar. İkisi de arkadaşlar. Kuşların ikisi 4,5-5 aylık. Bilemedin 6 aylık olsun. Yukarıda bir çatırtı. Evet, benekli dumanlımız. Benekli dumanlımız da arkadaşlar biraz daha küçük onlardan, bir 15-20 gün kadar. Uçuyorlar yukarıda, bakın şöyle göstereyim, tek tek yapıyorlar ama bu arada tabii kaçırdık tek tek yaptıklarını. Şimdi birazdan görürsünüz burada. Benekli dumanlı bayağı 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 başladı. Ayrılıyor. Tek tek gelmeye çalışıyor. Kula da öyle arkadaşlar. Kula İstanbul'dan bir kardeşimizden. Kuşlarımız gayet sağlıklı arkadaşlar. Tüylerini, bazı kuşlar tüylerini bitirdi, bazıları bitirmek üzere. Ama genelde tüyde arkadaşlar kuşlar. Yani netice itibariyle. Buradan bakıyorum arkadaşlar. 44 dakika 50 saniye olmuş uçuyorlar. Biz yarım saat dedik ama gecikmiş. Hava da sıcak arkadaşlar. Bugün güneşli. Bayağı ufak ufak tek tek yapmaya başladı üçü de. Teke düşürdüğümüz zaman arkadaşlar. Evet, burada dumanlı, benekli dumanlı yapıyor arkadaşlar. Tek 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 yapıyor. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Kuşların çoğu tüydeydi. Mezatlarımıza ara verdik. Sattığımız kuşlardan arkadaşlar sorun yaşadık. Bizde biliyorsunuz yalan dolan yok. Hiçbir şey yok. Sattığımız kuşların sattıktan 3-4 gün sonra bir hafta içinde hepsinin gittiği yerlerde birçoğunun öldüğünü gördük. Gerekeni yaptık.
Yine de yapmaya da devam edeceğiz alan arkadaşlarımızdan. Yine aynı sorunlar içerisinde olanlar varsa bunları da yapmaya çalışacağız. Ama birçok kuş verdik arkadaşlar. Bakın göreceksiniz. 30 tane beyazım vardı. Kendi beyazım vardı. Yani o sattığımız beyazlardan hariç 30 tane beyazım vardı. 12 tanesini sağa sola gönderdik arkadaşlar. Bu şeyler yüzünden, bu yaşadığımız sorun yüzünden 18 tane beyazımız kaldı. Çoğunu gönderdik. Tabii büyük zarar bizim için. Bu aynı zamanda da prestij kaybı. Demek ki herkesin sözüne güvenilmiyormuş. Bunu da öğrendik. Çünkü biz kime kardeşimiz dediysek bizi kazıklamaya çalıştı 3-5 kuruş uğruna. Ben zarar ediyorsam onlar da zarar edecekler. Bu işin kuralı bu arkadaşlar. Ben zarar ediyorsam, ben sattığım kuşlar yerine kendi kuşlarımdan da gönderiyorsam, yerine kuş gönderiyorsam onlar da zararını edecekler. Bunun günahını, vebalini çekecekler arkadaşlar. Bu yüzden benim gönlüm rahat. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, yavaş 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 baş kaldırmaya başladı. Benekli dumanlı. Ön perçem benekli bir dumanlı arkadaşlar o. Bizim hatırlarsanız satılığa çıkarmıştım bir dumanlıyla bir sinekli dumanlı eşimiz vardı. Onun yavrusu. Anne ön perçemli. Baba bıyıklıydı. Onlardan gelen bir dumanlı yavru. Yavaş yavaş baş kaldırmaya, yukarıda da olsa baş kaldırmaya başladı. Yakında onu teke alırız. Zevkle de izleriz. Ufak ufak yoklamaya, böyle alçalmaya başlıyorlar. Kanat kısıyorlar. Yakında teke düşerler arkadaşlar. Çok da çok fazla da uçurmuyoruz herhalde. Şunun şurasında bir hafta kadar falan oldu. Bunlar tüyden çıkmışlardı. Evet. Dumanlı, yine benekli dumanlı arkadaşlar. Yine baş kaldırır gibi. Pençeleri açtı ve yukarı doğru gitmeye başladı. Bakın böyle ufak ufak yokluyorlar. Evet. Ufak ufak yokluyorlar arkadaşlar ama inerler yakında. Evet, dediğim gibi. Evet. Evet, benekli dumanlı indi ön perçem. O da tüyünü yeni tamamladı arkadaşlar. Diğer kuşaklı dumanlımız o da indi. Bu ikisi bizim kendi yavrularımız. Bu Kula'da arkadaşlar, İstanbul'dan sevdiğimiz bir kardeşimizin yavrusu.
O da yeni yeni. Herhalde daha önce uçurmuş bunu arkadaşlar. O da burada yeni yeni şimdi tüy düzdü falan. Kanat düzdü. Yeni yeni başladı. Ama çok güneş var. Ben bu arada kuşları salayım arkadaşlar. Zaten kısa bir video çekeceğim 10 dakikalık kadar. Burada açayım. Çıkan çıksın. Çıkan çıksın arkadaşlar burada. Bakın ağızlar açık arkadaşlar. Bayağı uçtular yani bir 50 dakika kadar uçtular bu sıcakta. Arkadaşlar kuşlarımız 3 soy. Öyle söyleyeyim. Kırıkkale, Kırıkkale'ler arkadaşlar. Dumanlılar ve dumanlı benekler Kırıkkale. Beyazlarımız Ankara. Bir Arabımız var. O Urfa. Mavilerimiz de Mardin arkadaşlar. Öz Mardin. Fazla mavi de kalmadı zaten. Mavilerimiz de Mardin. Bir tek Arap Urfa. Geri kalan hepsi kuşlar bir soy arkadaşlar. Bakın göreceksiniz. Sinekli mavilerimiz. Zaten çok da mavi kalmadı. Birçok kişiye dağıttık. Verdik. Beyazlarımız olduğu gibi Ankara arkadaşlar. Bir soy. Aralarında bir tek takkalı beyazlı var. Değer verdiğim bir kardeşimin bana Ramazan'da hediye ettiği kahraman kardeşimin takkalı beyazı var. Geri kalan beyazlar arkadaşlar mezatlardan aldığımız beyazlar vardı. Bunların arasına kattığımız o beyazların hepsini arkadaşlar sorun yaşadığımız insanlara gönderdik. Kendi beyazlarımız kaldı. Sadece bir soy Ankara beyazı kaldı arkadaşlar. Ön perçem. Aralarında takkalı atanlar var arkadaşlar. Bulgaristan'da tabi bizim gönderdiğimiz kendi beyazlarımızdan gördük, yine takkalı atmaya başlamışlar orada. Takkalı dişi yavrular, çok güzel oynayan yavrular atmışlar beyazlarımız. Geri kalan 18 tane beyazımız da arkadaşlar hiç içinde girik olmadan, bir tek takkalı erkek beyaz hariç 17 tane beyaz arkadaşlar. Hepsi bir soy. Zaten görünce anlarsınız. Hepsi bir soy arkadaşlar. Aralarında iki tane ön perçem var. Geri kalanların hepsi düz arkadaşlar ama kuşlarımız ön perçem de atıyor. Bizim kuşlarımızı bakan insanlar biliyor. Ön perçem de atıyor, takkalı da atıyor. Bulgaristan'da bizden kuş alan kardeşimiz Ercan kardeşimiz de takkalı dişi atmış. Bizde hiç dişi atmamıştı. Hep erkek atıyordu takkalıları. Orada dişi atmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Dediğim gibi bir tane Kahraman Demir kardeşimin hediye ettiği takkalı beyaz hariç 17 tane kendi beyazımız, yani sarı sülo soyu beyazlar. O beyazlar da arkadaşlar, beyazların da kanında mavi ile beyazdan gelme. Onlar Ankara beyazları. Onun gayet iyi soyunu biliyoruz. Geri kalan kuşlarımız da işte burada arkadaşlar. 3 soy kuş var. Kırıkkale. Kırıkkale'den benekliler var arkadaşlar. Maviler, Mardin, öz Mardinler. Bir tane sabunimiz var yavrumuz gene burada. Buradan atan, kuşlarımızdan atan. Mavilerden geldi o Mardinlerden. Geri kalan bütün kuşlar arkadaşlar. Geri kalan bütün kuşlar arkadaşlar. Bir soy. Öyle söyleyeyim. Beyazlarımız bir soy. Dumanlılarımız bir soy. Geri kalan dışarıdan ne kadar yabancı kuş varsa arkadaşlar. Yabancı kuş derken yani bizim alıp da burada uçurduğumuz kuşlardı çoğu. Mezatlardan aldığımız kuşlardı. Bunların çoğunu arkadaşlar sorun yaşadığımız insanlara gönderdik. Hala da sorun yaşayan insanlar var birkaç kişi. Onlara da yine göndereceğiz. Şu an yavrumuz yok. Yavrularda birçok sorun yaşadık arkadaşlar. Beyazlardan en azından yavru alamadım, onu söyleyeyim. Yumruk gibi beyazlar, yumruk gibi büyüyen beyazlar, yumruktan büyük beyazlar, yeme düşen beyazlarımız öldü maalesef. Burada bir sorun yaşadık fareyle ilgili. Küçük yavrularımız yendi, yumurtalarımız yendi falan. Onların aralarından 3-4 tane yavru büyütebildik. O da büyüyen yavrular hep tek tek arkadaşlar. Bakın şurada bir dumanlı var. Şurada bir dumanlı var arkadaşlar. Bakın Arap'ın, giden Arap'ın sağ tarafında bir dumanlı var. Kendi yavrumuz. Ondan sonra dediğim gibi uçurduğumuz onunla diğer dumanlı bak arkadaşlar. O da hemen beyazın arkasında, ön perçem beyazın arkasında. O dumanlı, bunların ikisi kardeş. Ana baba, ana babanın altında bir çift küçük yavru var. Onu söyleyeyim. Bir çift küçük yavru var. Yani kuluçka makinesi gibi o kuşlarımız. Devamlı arka arkaya. Zaten bir onları yaşatabildik. Bir tane dumanlı benekli yavru yaşatabildik. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Diğer işte buradaki kula ve başka da yok herhalde, dışarıdan kalmadı. Bir de takkalı beyaz var. Kahraman Demir kardeşimin hediye ettiği bana. Geri kalan bütün kuşlar. Ha burada arkadaşlar yine Kırıkkale'den <coughs> arkadaşlar aldığımız, mezattan aldığımız bir tane alamız var arkadaşlar. Yine beyaz eş. Onun da bir sürü yavrusu oldu. 3-4 tane yavrusu oldu arkadaşlar. 3 ağız tabii, 3 ağız yavrusu oldu. Onların da hiçbirini yaşatamadık. Kendi gibi çok güzel kuşlar verdiler. O da oyundu. Ben şaşırdım. Paçalar biraz bol dedim ama yani süs kuşu zannettim baştan ama baktım ki oynuyor. Kendi de oynuyor arkadaşlar. Burada saldık. En azından çeviriyor. Yukarıda denemedim. Yalan yok. Yani uçurup denemedim ama burada kaldırıyoruz arkadaşlar.
Taklayı çeviriyor. Bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz bakın tüylü olan benekli dumanlımız var. O havada uçan bugün uçurduğumuz dumanlı onun yavrusu. Şuradaki şu gördüğünüz arkadaşlar onun yavrusu. Bir tane daha yavrusu olması lazım ama o da karşıda arkadaşlar. Yani diyeceğim kısacası arkadaşlar böyle Beyaz İstanbul Güvercin'den uzun zamandır video atmıyorduk. Bir kümes videosu atalım dedik. Hepinize saygılar, selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.